Son yüzyılın en büyük lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'üm.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen üçüncü ölüm yıl dönümü dolayısıyla yayınlanan videoda Başkan Atay şöyle konuştu.
Çanakkale'den. Son yüzyılın en büyük lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'üm. Çanakkale'den, Kurtuluş Savaşı'ndan, Büyük Taarruz'dan, devrimlerinden, ülkemizi kalkındırmandan, demokrasiden, kadın haklarından ve Cumhuriyeti ilanından hiçbir zaman unutamam seni.
Atanın hayatından kesitleri ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurma uğrunda verdiği büyük mücadeleyi anlatan fotoğrafların gösterildiği video, Unutamam Seni yazısıyla son buluyor. İzleyenlere duygu dolu anlar yaşatan görüntüler, Efeler Belediyesi'nin ve Başkan Mehmet Fatih Atay'ın resmi sosyal medya hesaplarından paylaşıldı.